Bir zamanlar yaz güneşinin altında, dalların üzerinde şarkı söyleyen bir Ağustos böceği yaşardı. O kadar mutlu ve rahattı ki günlerini sadece şarkı söylemek ve dans etmekle geçiriyordu. Güneş parıldıyor, kuşlar cıvıldıyor. Hayat adeta bir şölen gibiydi.
Hey karınca kardeş, ne yapıyorsun böyle? Güneşin tadını çıkarmak varken neden bu kadar çalışıyorsun? Bak şu melodiyi dinle. Hayatın keyfini çıkartmak varken bu kadar yorulmaya değer mi?
Şarkı söylemek güzel dostum ama kış geldiğinde şarkıların seni doyurmaz. Ben şimdi çalışıp sonra rahatlık için hazırlık yapıyorum. Güneşli günler sonsuza kadar sürmez.
Ah karınca kardeş, sen hep ciddisin. Kışı düşünmek için daha çok vaktimiz var. Haydi bir gün olsun işini bırak ve şu müzikle ruhunu besle.
Ruhumu beslemek için şarkılar güzel olabilir ama bedenimi doyurmak için yiyeceğe ihtiyacım var. Sen de hazırlıklı olsan iyi olur dostum.
Mevsimler değişirken Ağustos böceği şarkı söylemeye devam etti. Ama bir sabah uyandığında havanın soğuduğunu ve yaprakların döküldüğünü fark etti. Soğuk rüzgarlar eserken Ağustos böceği birdenbire yalnızlığın ve açlığın farkına vardı.
Ne oldu? Hava neden bu kadar soğudu? Karnım çok aç. Oysa yaz ne kadar da güzeldi ama şimdi üşüyorum.
O sırada karınca sıcak yuvasında yiyecekleriyle birlikte kışa çoktan hazırdı. Ağustos böceği karıncanın evine doğru yol aldı.
Karınca kardeş, lütfen bana biraz yiyecek verir misin? Kış için hiç hazırlık yapmadım.
Şimdiye kadar ne yaptın Ağustos böceği?
Şarkı söyledim ve günün tadını çıkardım. Hayatın keyfini çıkarmak için çalışmayı unuttum.
Şimdi de şarkı söyle, dans etmeye devam et. Belki seni ısıtır. Ama unutma dostum, hayat sadece şarkı söylemekle geçmez.
Ağustos böceği çalışmanın ve geleceğe hazırlık yapmanın önemini o gün anladı. Hayat sadece bugünü düşünmekle değil, yarın için hazırlıkla da geçer. Ama aynı zamanda dostluk ve yardımlaşma da hayatta önemlidir. Ama unutmayalım, hayat sadece çalışmakla da geçmez. Dengede olan her şey hem emek hem de mutluluk getirir. Ağustos böceği dersini aldı ve artık hem çalışıp hem de şarkı söyleyerek hayatın tadını çıkarıyor. Birlikte çalışıp birlikte gülmek için hayatın tadını çıkarın.